Ayla olayı nedir? 1950 yılında Kuzey Kore Güney Kore Savaşı'nda bizim Türk Tugayımız da orada görevliydi. Burada Astsubay Süleyman Dilbirliği 5 yaşındaki Kim Eunja'yı yani Ayla'yı evlat edinmiştir. Ona bakmıştır. Çünkü Ayla'nın anne babası burada ölmüştür. Kore Savaşı'nda Türk Tugayı 741 şehit, yaklaşık 2150 gazi vermiştir. Tabii kaybolanlar falan da vardır. Ayla olayı budur. Süleyman Dilbirliği emekli astsubayımız 2017 yılında ölmüştü. Bugün de ne yazık ki Kim Eunja yani Ayla'yı kaybetmiş bulunmaktayız. Allah rahmet eylesin. Üzüldük.